Dostlar selam. HomekoWorld'deyiz, Legend'dayız, 91. bölümdeyiz. Gel gelelim videonun ilk 5-6 dakikasının kaydını aldım. Şu an upgrade'in başındayım hatta. Ama mikrofonumuzu açmayı unutmuşuz. Salak gibi. Ben 5-6 dakikalık kaydımda ses yok. Ben muhtemelen ona bir ayar çeker miyim bilmiyorum. Çekemem büyük ihtimal. Nasıl yaparız bilmiyorum. O kısımdan da biraz bir şeyler eklemeye çalışacağım. Biraz sessiz bir bölüm olacak ama bakalım, gerekmezse oraları hiç koymayız. Üzdü ya şu an. Niye öyle oldu acaba? Neyse. Biz upgrade'imize devam edelim. Yani bütün yaptığım giriş, konuşma, kırdığım kutular, gemler, tamamını sessiz sinema yapmışız derken bir dagger daha geldi. Ha, bu ilk dagger'ı da sessiz sinema bastık. Üzdü ya. Niye öyle bir saçmalık yaptık biz ya? Tek tek tek. Bana sorsaydın. Bu 8'lere hep sword basıyorum ya. Bugün bir deter falan geçirir miyim acaba? Şu iki sword'dan biri geçmezse deter basarız gibime geliyor. Bakalım. Birisi gitti. Bu geçer mi? Geçmedi. O zaman bir deter gelir mi? Tek. Tek tek. Tek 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 tek. Bu da gitti. Aham bu 3 kaldı. Haydi bir şeyler yap. Bu da gitti. Nasıl yapacağız? La babo bu da gitti. Wow. Yanıyoruz. Yandık, bittik, kül olduk. Dagger'ları atalım. Az önce sessiz sinema çekerken düşürdüğüm Krowaz itemlerini basmaya başlayalım. 5 tane daha buz çekelim, kafi.
Faun'u yakarız. Krowaz'ı atarız. Krowaz'ı yakarız. Sonra da diğerlerini yakarız. Nasıl fikir? Tam olarak dediğim gibi olacak şimdi. Krowaz da yanacak artı 6'ya. Geçti, ne hayır. Ne hayırlı. Sweet Kiss Ball. Undef Ball. Undef Raum. Bu kesin geçecek. Elle elle. Abi Windforce'u saldık ya o zaman. Tak. Piu. Yanıyoruz. Sen geç bari ya. Pazara atarız seni ya da 8'e falan sallarız. Bu da gitti. Abi evet. Üzdü. Ya ben o videonun çektiğim sessiz kısmını hiç eklemek istemiyorum videoya. Ne yapabiliriz? Biraz gem birleştirelim. Çünkü sessiz video eklemek istemiyorum. O yüzden bu şekilde idare etmemiz lazım. Çünkü elimde başka çıkaracak bir içerik hali hazırda yok. Elimde item kalmadı. Bunların daha birikmesi lazım. Çünkü trine harcayacağım kıymette bir item yok. Şunları 8'den 9'a, onlar da itemler birikince sallarız. Falan feşmekan. Şunları kırayım. Hemen 6 tane. Tık. Abi kırmasa mıydım ya? LR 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 LR. Şu arkadaşları tek tek. Şimdi bu üçünden biri geçer şimdi. Bana söyleseydi nerelerde? Tek. Sen geç bari ya. Olmaz mı? Olmazmış. Abi olmazmış abi. O zaman gemi birleştireceğiz. Yapacak bir şey yok. Elimizde öyle çok da bir gemi yokmuş ama. Tek usul usulla yapacağız bir şeyler. Bekledik. Tek. Bir önceki bölümde çok güzel earth element almıştık diyecektim. Yine earth elementi verdi bize. Olur. Sarar. Tek. Olmadı.
Haydi gülüm. Tak. Bu da boş. Yani 4, 5, 6, 7, 8 deneme falan. Şu iki kez element versen bize Miko. Bir kere versen kafiyiz. İki verirsen ellerinden öperiz yani o derece. Bakalım. Tak. Böyle boş geçersen yanarız acı. Acı. Yanacağız. Yap bize bir şeyler. Tak. Olmaz. Tak. Olmadı. Tak tak. Yap bir şeyler. Tak. Bu da gitti. Buradan da bir rastgele çöp aldık. Hop. Bidik. Serpent'i 8'e atmadım mı ya? Serpent demişim. Tiger'ı. Hop bidi. Kaydımız ne kadar olmuş abi? 7,5-8 dakikaya falan gelmiş. Kafi. Sessiz aldığım kısımları kullanmak zorunda kalmadım galiba. Elimde kutu gem vesaire kalmadı. Güzel. O işimizi de halletmiş olduk. Kill quest'imizi buraya attık. Buradan sonra size bir çıtır Mad Class izletiriz. Oradan yeni bölüme doğru geçeriz abi. Hadi bye.
Asas koşuyor lan adam.
3, 2, 1. Bas kılıcını. Atla bana. Vur buralara, vur buralara. Sağına, soluna. Yuvarlak çize çize üst üste.
Ana.
Vur vur vur. Yer değişecek şimdi abi bak. Yer değişecek. Gel sol çitenin oraya doğru yürüdün şimdi. Çitenin oraya doğru yürü şimdi. Ölenler buraya doğacak bak. Buraya vurmamız lazım. Hadi lan doğ lan, hadi lan. Doğmadı lan daha ananı avradını. Niye doğmuyor bunlar?
Kanki benim yerime birini alabilirsin. Misafir geldi.
Arkanla doğdu. Lan nereye gidiyorsun terse terse?
He doğmuş doğmuş. Tamam gel gel gel.
Ya sapık.
3.
Yer.
Oha 2 1. Atla bana. Bir daha bas bana.
Geç bile kaldın. Orada bekleyecektin.
O he ne bileyim abi bir an şey yaptım. Kim boştaydı? Boşta kimse var mıydı lan?
Kim çıktı parti 7'ye düşmüş.
Oflu gitti işte. Bir kişi buluruz şimdi ya.
User disconnected from your channel.
Yürü yürü Seko'yu tuttun. Serkan 3 2 1. Atla Serkan'a vur önüne. Vur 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 vur. Hemen geri çıktın geri. Hemen geri çıktın. Hemen geri çıktın. Önde kalanlar ölmesin abi. En önde kim var? Enkudu'yu siktir ettin. Gene Serkan var. Serkan'ı tuttun. 3 2 bas kılıcını. 1. Atla Seko'ya vur önüne.
Gene geldin soldan soldan devam ettin. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Bir tık beni tutar mısın? Bir tür beni tut abi, beni tut. Tut beni, tut beni, tut. 3, 3, 3. Bas kılıcını. 2, 2, 2, 2, 1. Atla bana. Bas soluna doğru. Bas, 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 bas. Yuvarlak çizerek bas. Sağa sola ayrılmadan. Güzel, güzel. Yürü, yürü, yürü. Soldan, soldan gene yardırdın.
Bugün kalabalık yok gibi bana mı öyle geliyor?
Aynen. Biraz
Git aynı yere gitti.
gidiyorum, gidiyorum. Hadi tuttun beni. Enci dedim. Ananı avradını. Tut beni. 3. Bas kılıcını. 2. Çekilin lan. 1. Atla bana. Vur gene. Sola doğru vur. Sola doğru. Sola bak. Sol respanlarına doğru. Vuramadık aman ha koyayım bu sefer.
Vurduk abi.
Bana kill gelmedi o zaman. Sikerler böyle işi. Yürü. Devam ettin. Karaday can lazım. Sen bir tür bekle baba. Beni tuttun gene. Yürüdün bana doğru. Bastın kılıçlarını. Bas bas bas. 3. Erken atlatacağım bu sefer. 2. 1. Atla bana. Vur şuraya. Vur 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 vur. Gene yürüdün yürüdün. Soldan soldan. Direkt seri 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 seri. Karadağ'a doğru yürü yürü. Karadağ'ı bir tür es yaptın. Sana atlayacağız Karadağ'ı. Bir tür es yap. Şimdi yürü. Karadağ 3. Bas kılıçlarını. 1. Atla vur önüne. Vur önüne vur. Önüne vur. Direkt direkt direkt. Olduğun yerde yuvarlak çize çize. Vur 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 vur. Geri gel hemen. Geri gel geri gel geri gel. Skill'in yok. Skill'imiz yok. Skill'imiz var. Skill'imiz yok. Bekledim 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 bekledim. Tut beni. 3 2 1. Atla bana. Vur önüne doğru buradan. Vur buradan vur buradan değecek. Vay ananı sikeyim, beni öldürdüler. Yürüdün soldan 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 soldan. Tek el Argent'e doğru gidiyorsun. Tek el Argent bak. 3 bekle Argent. 2 1 gir içeri. Atla Argent'e vur önüne. Ananı sikeyim iyi geldi sanki. Bilmiyorum. Sonrası yoktu. Sol tarafı bir ayarlayayım ben. Bir saniye rica ediyorum. Şuradan just parti yap şunu. Yürüdün devam ettin devam ettin. Senin canın az. Argent tek eli tut gene tek eli. 2 1 atla vur önüne.
Ya bir elimi yıkayıp geliyorum hemen ya.
Tabii ki yemedi. Yürüdün yürüdün. Enkudu. Lan baka yeme misin? Enkudu musun aman abim? Bekle orada. Bekle bekle bekle. Bir tur beni bekleyin sana. Bir tur beni bekleyin. Bana atlayacaksınız. Bir tur bekleyin. 3 2 1. Bak atla bana vur. Buradan vur. Bak buradan vur. Buradan buradan. Adamsınız. Lan oldu gene. Yaptık bir şeyler yani. Anlatabiliyor muyum? Yürüdük devam ettik gene.
Sen o çite yapışınca bizi çitenin öbür tarafına atıyor.
Allah Allah.
Hmm.
<laughs> İyi iyi güzel.